Onu Erdem'le Vakıfbank Voleybol Medya Günü'ne gittiğimizde almıştım ben. O öncesinde imzalamıştım. Bayağı topçu vardı ya. Egon'u falan da var şeyde. <laughs> Beni Amerikan futbol, voleyboldan Amerikan futbolculuğuna geçmiş oldum. Dur şunu koyayım. Başladın mı sen?
O sürpriz o şey, ay sürpriz diyorum, şey hoş bir e, şey top.
Hadi başlayalım.
Evet, ne haber, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Yeni eğlenceli programımızla karşınızdayız diyelim izleyicilerimize.
Evet, Sonradan Voleybol Gurmesi.
Evet, ismini de sonradan Voleybol Gurmesi koyduk. Nasıl buldun?
Ben çok beğendim, çok güzel, çok eğlenceli.
Eğlenceli bir konsept yaptık. Anlatırsın sen zaten.
Anlatayım mı?
Anlat.
Evet, bu eğlenceli bir konsept.
<laughs> İçeriğini bilmiyor.
<laughs> Yok, voleybol içeriğimiz var. Ondan sonra Serkan videolar izleyip onları yorumlayacak.
Evet.
Haftanın işte öne çıkan evet e, videolarını.
Viral olmuş videolarını.
Bu hafta da çok güzel videolarımız var bu arada. Hemen başlayalım mı? İzlemek ister misin?
Vallahi merakla bekliyorum.
İlk videoyu. O zaman ilk video evet e, Fenerbahçe kaptanı Eda Erdem.
Merakla bekliyorum. Buraya bakacağım değil mi? Aynen.
Şimdi taraftarlarla bir diyalo diyaloğa girmiş.
Burada taraftarlar, bu arada Ankara Spor Salonu'nda oynanıyordu bu maç. E, hiç gittim mi bilmiyorum da ben bir milli maça gitmiştim. Türkiye-İtalya maçıydı. E, on bin üzerinde galiba e, kapasitesi var. İnanılmaz bir atmosfer oluyor. Yani şeyden, Burhan Felek'ten daha büyük zaten stat. Çok güzel. Bir de Ankara seyircisi farklı. Voleybola daha aşina böyle. Çok güzel bir atmosfer oluşturuyor. Bu maçta da Fenerbahçe taraftarları çok güzel destek verdi takımlarına. Ee, küçük bir arada böyle bir e, küfür gibi bir durum oldu. Hemen Eda Erdem yerinden kalktı.
Aa,
Gördük zaten videoda. Susturdu taraftarı. Gidince direkt sustu taraftar. Ya Eda'nın da böyle bir aurası var.
evet.
Çok acayip gerçekten ya.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şimdi yani belki iyi bir örnek olmayacak ama şimdi biz hani futbol maçlarında küfür duymaya çok alışkınız biliyorsun.
Evet, kadınlar burada oynuyor.
A- Hayır, şundan bahsedeceğim. Demek ki hakikaten voleybol artık izlenmeye baya baya başlandı.
Tabii.
Yani <laughs> küfür işin içine girdiyse <laughs> tamam mı?
Tabii tabii. Yani inşallah inşallah yayılmaz yani.
Yani ya tabii ki aynen öyle ama demek istediğimi anladın değil mi?
Anladım senin dediğini ya. Anladım sen.
<laughs>
Yani bir, bir yerde böyle hırgür çıkmaya başladıysa o gerçekten çok takip ediliyor anlamına getiriyorsun.
Aynen. Evet, evet.
Ama şimdi kadın voleybolu, yani kadın maçlarında böyle daha nezih, daha böyle entelektüel bir e, havanın olması normal yani.
Tabii.
Bunları böyle törpüleyeceğiz. Kaptan çok güzel bir iş yapmış orada. Şey hatırlıyor musun?
Evet.
iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda antrenman yapıyordu milli takım. Fatih Terim baştaydı. Almanya'daydı galiba. Gurbetçiler böyle idman sahasının içine girmişti.
Hı hı.
Polis geliyor, ittiriyor falan. Yapamıyor. Bir türlü taraftar gitmiyor. Fatih Terim bir geldi.
<chuckles>
Şöyle üç adım attı. Taraftar geri adım attı. Öyle bir aura. Eda'da da öyle bir aura var gerçekten.
Evet. Evet, yalnız sana bir şey mi yani şimdi Fatih Terim şu kapıdan girse ben de üç, üç adım geri atabilirim yani.
Bir hazır ola yaşıyorsun. Eda'yı da tebrik ederim. Çok güzel bir, üzerinde çok güzel bir aura taşıyor voleybol adına.
Evet, tebrik edelim.
Çünkü kaptanlık sadece Fenerbahçe'nin kaptanlığını da yapmıyor biliyorsun. Milli takımın da kaptanlığını yapıyor.
Evet.
Oradan e, herkes saygı duyuyor. Normal yani. Sadece seyirciler de değil. Yurt dışındaki voleybolcular da çok büyük saygı duyuyor Eda'ya.
Hı hı. Evet. Çok da mütevazı bir e, kadın bu arada.
Evet.
Ben de çok severim. Evet, şimdi e, yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında. Bu arada bir kez daha kutlu olsun yüzüncü yılımız.
Evet.
E, İnşallah, inşallah.
Yeni nice güzel yıllara, yüz yıllara.
Şimdi Zehra Milyoner yarışmasına katıldı.
Evet, ekrana geldi şimdi.
Evet, e, orada da şeyde telefon jokerlerinde bizim tabii dikkat çeken isimler bir Kalben vardı.
Ee, Naz Aydemir vardı.
E, Naz Aydemir vardı, bir de Volkan Demirel vardı.
Akyol. Volkan Demirel var.
Şimdi e, Fenerbahçe e, Sevilla maçından soru geldi.
Sevilla maçından soru geldi.
Tabii e, Zehra da hemen Volkan Demirel'i aradı. <chuckles> Ne diyorsun?
<laughs> Şey, direkt en yakından tanığı aradı ya.
Aynen.
Müthiş bir e, şey joker hakkı gerçekten. Direkt onunla ilgili sorulmuş zaten.
Evet.
Ya telefon jokerini düşünsene. Seninle ilgili bir soru var. Ben seni arayıp öğreniyorum.
Mükemmel ya. Bir de şey Volkan Demirel cevap verdi ya hani şey diye.
Herhalde.
Yani ben.
Yani ben. <laughs> Volkan'ı da
<laughs> Üç penaltı kurtarmıştım.
Volkan o maçı hatırlıyorum ya. Evde seyretmiştik. Kardeşim, babam falan yani. Çok acayip sevinmiştik yani.
Hı hı.
Çünkü Türkiye Türkiye'nin e, böyle o zamanlar birlik olduğu, e, şu anda da hani hepimiz Avrupa maçlarında birlik oluyoruz tabii ki. Fenerbahçe çeyrek finale yükselmiş. Çok büyük başarıydı zaten.
Tabii.
Volkan da hatırlıyor musun o maçı?
Hatırlamaz mıyım tabii.
E, iki tane önemli hata yapmıştı. <laughs> Penaltılarla e, onu e, tersine çevirdi.
Evet.
Hala tarihi bir şekilde hatırlanıyor.
Aynen öyle. Zehra da başarılı oldu yani epey bu arada yarışmada.
Ben yarışmayı izledim. E, bu galiba iki yüz bin T L'lik soruydu.
Hı hı.
Sonra bundan sonra şeyi çıkardılar. Olimpiyat elemelerindeki boy ortalaması kaçtır diye.
O, o çok zor bir şey.
Çok zordu. Ben gruba attım, hatırlıyor musun orada?
Evet hatırlıyorum. Sen bildin.
Cevabı da bildim direkt. Ya çünkü şey dedim işte bu bu kadardı, şu şu kadardı.
Evet.
Ortalama seksen altıdır dedim. Direkt seksen altı çıktı.
Sen biliyor musun ya hepsinin boyunu?
Hayır. Ya şey oldum böyle. Ortalamasını alınca zaten çıkıyor.
Ha ha.
Güzel e, cevap şıkları verilmişti zaten.
Hı
seksen altı çıkıyordu direkt orada.
hı.
E, üç yüz bin T L'yi kazandı. beş yüz bin T L'de cevap vermedi. Geri çekildi. O üç yüz bin T L'yi de E, vefat eden kendisinin hayranı e, Ceren Ceren'in kulübüne bağışladı. Çok güzel bir, anlamlı bir e, olay oldu.
Evet. Evet, aynen öyle. Zehra'yı da tebrik ediyoruz o zaman.
Tebrik edelim.
Şimdi geçelim bizim kız Ebrar'a.
Ebrar. Ne, nerede biliyorsun değil mi Ebrar?
Evet, bizim kız. Rusya'da.
Rusya'da Kaliningrad'a transfer oldu. İtalya'daydı, oraya geçti.
Aha, Rusya'ya geçti. Ee, zaten hatta şey vardı. Ee, Erik Dalı'nı hemen böyle bir takım arkadaşlarına <laughs> adapte etmişti.
Evet, yayınladı da.
Ee, şimdi de kendisi de e, takıma çok çabuk adapte olmuş.
Şimdi yayınladı.
Arkadaşlarıyla böyle tatlı bir kapışması var. Onu bir izleyelim. Ya çok evet ya Ebrar zaten
Baya adapte olmuş yani. Ya takıma takıma hemen adapte oldu. Yani Rus zaten İtalya takımında da öyleydi.
evet. Hı hı.
Güzel adapte olmuştu. Burada da aynı şekilde güzel adapte oldu. Dün e, maç oynadı. Maçta Ebrar sayı aldıktan sonra sürekli Erik Dalı çaldılar.
Hadi ya.
Evet.
<laughs>
Yani şey gibi, Ebrar'ın müziği gibi. Şey gibi düşün. Icardi gol atıyor. Aşkın Olayım çalıyor. İşte Tadic gol atıyor.
Ha ha ha.
Şarkısı çalıyor. Ebrar'ın da Erik Dalı çalıyor. Bir ara oynamaya falan da başladı böyle.
Ya çok iyi. Aa çok iyi ya.
<laughs> Şunu koyayım tekrar.
Çok güzel. Harikaymış gerçekten. Şimdi evet geçiyorum.
Şimdi diğer soruna geç bakalım. Viral videona.
Evet, Vakıfbank ve Eczacıbaşı derbisi vardı. Ondan sonracıma şimdi maçın sen de maçtaydın bu arada.
Diğeri.
Ma- maçta ikinci set sonrası bir evlenme teklifi olayı gerçekleşti.
Diğeri. İzliyoruz şu anda.
Ondan sonra e, ben diyorum ya voleybol maçı bir ben sıfır.
Evlilik teklifi oldu. Aynen.
Evet. Şimdi orada Carmen Aksoy'un bir tepkisi var.
Carmen şöyle yapıyor. <laughs> Şöyle açtı diyor. Bu arada ma- maça gittim ben.
Evet.
Çok kalabalıktı. Zaten derbi, yani voleybolun derbisi. Yani Vakıfbank, Eczacıbaşı, işte Fenerbahçe ile Vakıfbank karşılaştığında, bir de Fenerbahçe Eczacıbaşı karşılaştığında çok güçlü takımlar olduğu için bunlar da e, genelde finalde ya da yarı finalde karşılaşıyorlar.
Hı hı.
O maçın e, başında bana dediler ki evlenme teklifi olacak salonda. E, arıyorum nerede olacak, nerede olacak?
Hmm.
Yani bir türlü zaten kimse denk getiremedi. Ama şey biliyoruz.
Hmm.
İkinci setin sonunda yapacağını biliyorduk, tamam mı? Sonra bir baktım şeyde e, o bench'in karşısındaki türbünde birisi ayağa kalktı. Müzik falan da çaldı.
Vay be.
Güzel. Senin de paylaşımın oldu dedin ya zaten.
Diyorum işte voleybol maçı bir, ben sıfır.
Voleybol maçı bir, ben sıfır.
Yani <laughs> gerçekten.
Carmen'in de Carmen'in de çok tatlı bir tepkisi oldu. Yani zaten hepimiz için sürpriz oldu.
Aha.
Yani orada bir E, voleybol derbi, böyle biraz da stresli bir maç. Hani ne olacak ne bitecek derken evlenme teklifi oldu.
Şey, e, hanımefe- hanımefendi hiç unutmaz artık hayatı boyunca bu evlilik teklifini.
Güzel de sürpriz oldu yani. Maçtan sonra sahaya indi. E, voleybolcularla da fotoğraf çektirdi o. Vay, evet evet.
Vay be. Vay be.
Zehra ile bende fotoğraf vardı. Paylaştım şeyden.
Aha.
Skorer'den paylaştım.
Güzel, güzel. Ee, şey çiftimize de <laughs> mutluluklar diliyoruz peki.
Takip edenler görmüştür. Mutluluklar dileyelim. Ee, galiba buradan sonra nikah salonuna e, tarih almaya gitmişlerdir.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yakın zaten şey.
Peki.
Evlendirme dairesi aynen yakın oraya.
Ha, aa doğru, evet, çok yakın orası. Peki şimdi Vakıfbank'ta Gabi'nin maç sonunda e, taraftarlara imza dağıtma videomuz var.
Evet, şimdi açtı. Ha?
Hem yanında şeyi var, imzası duruyor.
Aa, evet, Gabi'nin imzasını göster. <laughs> Ben de imzala, imzaladım.
<laughs>
Bu maçta değil, daha öncesinde almış. Medya gününde almıştım onu.
Aha.
Burada ya şunu söyleyeyim bundan önce, bu videodan önce. E, Milletler Ligi'nin ligi Tayland'da oynanırken zaten galiba. Evet, Tayland'daki maçta e, Brezilya milli takım otobüse iniyor. Bütün taraftarlar Gabi diye bağırıyor. Ya, yani sadece burada tabii ki Vakıfbank'ta yıllardır oynuyor, yani seviliyor ama dünyada da çok takip eden, çok seven var.
Ya. Hı hı.
Burada e, Gabi ile ilgili şöyle bir anekdot anlatayım. Gabi şimdi herkese orada tek tek fotoğraf çektirdi. Elinde ayakkabılar vardı. Biraz doluydu falan. Yukarıdaki tribündekiler kaldı. Dedi ki ayakkabılarımı bırakıyorum dedi. Hani gösterdi, geleceğim dedi.
Hı hı.
Gitti. E, polis geldi. Ya daha doğrusu güvenlik geldi. Dedi ki arkadaşlar artık, artık çıkın falan. Ondan sonra dediler ki Gabi gelecek, bize öyle söyledi dediler. Yani söz vermiş oldu bir yerde.
Ha.
Gerçekten sözünde de güvendiler. Güvenlik de hani gelmez ya falan yaptı böyle. Gabi gerçekten içeri çıkıp geldi.
Helal olsun.
Ayakkabılarını bıraktı. Herkese de çıktı telefonda e, fotoğraf çektirdi. İmzasını da attı. Çok büyük karakter gerçekten.
Süper.
Yani e, entelektüel açıdan da çok donanımlı.
Evet, evet.
Bir de ben takip ediyorum. Sadece e, hani mesela antrenman yapıyor, okey. Bir de eve gidiyor, yogaya başladı. Boş günlerinde de yoga yapıyor böyle. Görüntülü yoga yapıyor falan yani.
Vay.
E, bir eğitmeni var. Yani sürekli çalışıyor. Müthiş bir fit e, fiziği var. Gerçekten maçlarda da onun verimini alıyor.
Evet. Ben de çok severim Gabi'yi bu arada gerçekten.
Yani diğer taraftarlar da seviyor. Gabi böyle şey, biraz Alex e, imajı yarattı aslında.
Evet. Aha, aha.
Hani o sevilirdi ya böyle.
Evet. Son fotoğrafımıza geçiyoruz. Ee, yirmi dokuz Ekim yine efendim. Tabii ki, e, tüm spor kulüplerinde olduğu gibi voleybolda da bütün kulüpler yirmi dokuz e, Ekim için özel hazırlıklar yaptı. Eczacıbaşı da kırmızı formayla, e, sahaya çıktı.
Evet. Normalde turuncu formayla çıkıyorlar.
Hı hı.
Beyaz forması var.
Hı hı.
Ee, işte kulüpler forma, özel formalar çıkardı. Biliyorsun futbolda da yaptılar.
Hı hı.
Eczacıbaşı çok güzel bir kırmızı forma çıkardı.
Hı hı.
Ee, işte Beyza'nın fotoğrafı var şimdi önümüzde.
Görüyorsun işte Atatürk'ün kızları hashtag'i var. Çok güzel oldu yani forma.
Hı hı.
Hatta biri e, Naz Aydemir'e yazdı. Abla hani o formadan verir misin bana? Hani dedi ki forma çok güzel, ben kendime saklayacağım dedi.
Ha ha.
Yani bütün <laughs> voleybolcular kendine aldı formayı. Çok güzeldi. Çok güzel bir ortam da vardı orada zaten.
Hı hı.
Cumhuriyet coşkusu da kutlandı. Valla e, bulursam bir sorayım bakayım kulüpte. <laughs> Forma var mı?
Varsa
Kendime alayım. Bu arada ben de formaları getirdim. E, çok güzel bir dekor oldu orada.
evet, aynen öyle.
E, çalıştık biraz dekora.
Dekorajı daha geliştiririz ya dekorumuzu.
Evet, galiba bu kadardı.
Evet, aynen öyle. Bu da son fotoğrafımızdı. Bu hafta viral olan videolar, fotoğraflar.
Evet.
Hepsini e, izleyicilerimizle paylaşmış olduk. Sen de bizlere e, böyle ekstra bilgiler aktararak e, daha çok bizi voleybola adapte ediyorsun. Sana da teşekkür edelim ayrıca.
İnşallah sürekli olur. E, ben izleyicilerden de şunu istiyorum. İnşa, e, inşallah devam eder tabii ki. Yorumlarda da e, onların istediği viral videolar varsa onları söylesinler.
Hı hı.
E, işte bazen buraya konuk da alabiliriz. E, başkalarını da e, konuk edebiliriz.
Tabii tabii.
Çünkü ben hani böyle biraz yayılsın, daha bir genişlesin de istiyorum. Şimdi ilk program, e, ilk heyecan. Devamı geldikçe yerine oturacaktır. İzleyicilerin yorumunu da merak ediyorum.
Tabii ki.
E, bu haftalık e, sonradan voleybol gurmesinden bu kadar diyelim.
Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Hoşça kalın.